Samet abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geldik?
Karaman.
Yaş kaç abi?
Yaş yirmi altı.
Hazır mısın değişime?
Hazırım abi.
Erken dökmüşsün abi ya.
Öyle oldu abi.
Ne yaptın bu yaşta abi?
Vallahi abi hırsı bizde ya. Bizim ailede hırsı.
Gidiyoruz o zaman abi.
Gidelim abi.
Bunu koy. Yaklaşma. Evet, normalde bu şekilde çok güzel duruyor. Bakın arkadaşlar, bana yorumlarda yardır yardır yardırıyorsunuz, dağınık bıraksaydım falan diye de. Misal kardeşim sevmiyorum diyor.
Evet.
Doğru mu abi? Dağınık sevmiyorum diyor.
Dağınık sevmiyorum abi.
Zorla yapamıyoruz yani, anladınız değil mi?
Evet.
Bir de yardırmayın yorumlarda. Evet kral, nasıl oldu?
Abi eline koluna sağlık.
Var mı problem?
Yok abi sağ olasın.
Beğenmeden falan bir şey var mı?
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Problem yok.
Aynen öyle, sağ olasın abi.
Güle güle kullan abi. Görüşmek üzere inşallah.
Hadi abi sağ olasın. Allah razı olsun.